Bir önden giden atlı. Adem Tatlı. Çamlıca. Boğaza nazır pencereden ufka bakıyorum. Güneş kızıl atıyla dört nala guruba koşuyor. Akşamdır, boğazdır, vakti hazandır. Sultan ay Ramazandır. Bu sene güzün hüzne bulanmıştır Ramazan'ın temiz nasiyesi. Guruba meylederken güneş, kızıl kanları dökerken Dersaadet'in platin renkli denizine, mutfakları şenlenen evleri seyrediyorum. Birazdan akşam ezanları okunacak ve evlerden ışıklarla birlikte sofralar etrafında buluşmuş oruçlu ruhların iç kandilleri de yanacak. Ardından teravihlerle yıkanacak milyonlarca gönül ve şehir sahura kadar sabırla bekleyecek evlatlarının uyanmalarını. Nedendir bilinmez, hatırıma bu gök kapılarının açılıp üzerimize mücevher tozlarının döküldüğü dakikalarda sevgili Yunus'un dediği gibi genç yaşında ömrünün hasadı gök ekini gibi biçilen bir yiğidin hayali düşüveriyor. Onu kardeşlerinin iftar sofralarının yanı başında iki gözü iki çeşme ağlarken hayal ediyorum. Gittiği için değil, besbelli ki ağlaması, kalanların bu fena sofrasına bunca itibar gösterip de o az önce tattığı mücevher tozu katılmış sofraya daha bir iştahla oturmadıkları içindir. Ben orada olsaydım, böyle mi yenirdi yemekler? Ah bir görebilseniz! Ne derler? Gören bilmez, bilse görürdü. O ilklerden, önden giden atlılardandı. Asya'nın uçsuz bucaksız çöllerini geçti. Karlı dağlarını aştı. Mavi göklerin ülkesine, Orhun abidelerine ulaştı. Çin Seddi'ne kadar yaklaştı. O günlerde Türk varlığı adına hiçbir şeye rastlamak müşkil meseleydi oralarda. Düşünün, büyükelçiliğimiz bile çok sonra açılmıştı. Pek çok namsız nişansız yiğitler gibi gittikleri ülkelerde ilk ve tekti onlar. Her biri atlarını farklı ülkelere sürmüş, gittikleri ülkenin ümit kandilleri olmuşlardı.
Kimilerini ünlü gezgin fotoğraf sanatçısı Arif Taşçı, tarihi İpek Yolu üstünde, Tanrı Dağları'nın eteklerinde Türk varlığı adına tek ışık olarak görüyordu. Kimilerine değerli dostum Şerif Ali Tekalan Bey'le Hazar'ın doğusunda, Türkmen diyarında öğrencilerine köyümün yağmurlarını söyletirken, kimilerine de Göktürklerin, Uygurların bir dönem delicesine at koşturdukları Orhun abideleri civarında rastlıyorduk. Adem Tatlı işte o öncü yiğitlerdendi. Hepsi topu topu üç beş arkadaştı gidenler. Çok heyecanlıydılar. Önce bir okulla işe başlayacaklardı. Fakat bir türlü mana veremedikleri engeller yollarını kesiyordu. Necaşi'nin ülkesine gidenleri rahat bırakmadıkları gibi onları da rahat bırakmadılar. Ama yılmadılar ve sonunda başardılar. Resmi makamlardan izin çıktığı gün sevinçten uçacak gibiydiler. Harç kardılar, tuğla ördüler, badana yaptılar. Boğaziçi Hacettepe mezunu öğretmenler bir amele gibi çalıştı. Profesör Doktor Mehmet Sağlam Hoca bir Moğolistan ziyaretinde öğrencilerinin başında buldu onları. Usulca yaklaştı birisinin yanına ve sordu. Kaç yıl oldu buraya geleli? On bir yıl. Hayli zaman olmuş diye geçirdi içinden. Ve yine sordu. Ne zaman döneceksin Türkiye'ye? Cevap kanını dondurdu hocanın. Hocam, biz dönmeye değil, ölmeye geldik. Bittiğim andı. Tüylerim diken diken oldu. Utandım derken baktım, hoca ağlıyordu. Ve Adem öğretmen dönmedi. Dönemedi. Adanmış ruhlar, asırlar önce bir dünya imparatorluğu kuran Cengiz Han'ın memleketinde bu defa sevgiden bir imparatorluk kurdular. Atalarımızın uçsuz bucaksız bozkırlarında barınamadığı için Küçük Asya'ya doğru göç etmek zorunda kaldıkları Büyük Asya topraklarına geriye döndüler. Çünkü oralar onlar gibiler için bir hayal ülke, bir ütopya ve bir idealdi. Ergenekon destanının geçtiği o topraklarda şimdilerde yeni bir destan yazılıyordu. Ergenekon, yuvadan çıkışın, ayrılığın, hasretin destanıydı. Adem öğretmenler ise yuvaya dönüşün, vuslatın, kavuşmanın destanıdır.
İstiklal Marşımızın okunduğu, bayrağımızın dalgalandığı, okulun açıldığı ilk gün Adem öğretmenin gül yüzünde güller açmıştı. Ve Adem öğretmen dönmüyor, dönemiyordu. Bindikleri araba önce savruluyor, toparlanamıyor ve devriliyor. Nefes almakta zorlanıyor. Çok acım var diyebiliyor o tatlı insan. Ambulans sirenleri acı acı çalsa da nafile. Doktor çare olmaktan çıkmıştır artık o tatlı insana. Derken dudaklar kıpırdıyor. Beni buralara, bu topraklara gömün. Belli ki o hep öğrencilerinin sesini duymak, kardelenleriyle birlikte olmak istiyordu. Sonra yavaş yavaş güzel gözleri kapanıyor. Kardeşleri cenazesini Türkiye'ye getirmek için ısrar ediyorlar. Onu köyünün topraklarında kendi kucaklarındaymış gibi hissedeceklerdi. Mezarının otlarını saçlarını okşar gibi seveceklerdi. Ama olmadı. Köyünün yağmurlarında bir daha ıslanamadı saçları. Hanımı çok sevdiği eşinin son vasiyetini bağrına taş basarak yerine getirmekte ısrar etti. Hanımına kaç defa ben senden memnunum, bunu onun huzuruna çıktığımda da söyleyeceğim dedi. Hanımı da belli ki onu çok seviyordu. Taş bastı bağrına ve vasiyetini yerine getirip bıraktı onu Moğolistan topraklarına. Fakat onun da son bir arzusu vardı. Gül yüzüne, gülen yüzüne son defa bakmak istiyordu. Usulca açtılar yüzünü. Bu gülüyor, bu yaşıyor, uyandırın bunu dedi, inledi, yalvardı ama kimseyi inandıramadı. Kardelenler açmayacak, buzlar erimeyecek diye kim bilir kaç gece ağlamış, uykusuz kalmıştı. Hele o ilk günler eline kuru bir ekmek parçası alıp önüne ilk gelen insana onu nerede bulabileceğini anlatmak için ne kadar uğraşmıştı. Aylar geçiyor, Türkiye'den destek gelmiyordu. on sekiz aydır maaş alamamıştı. İmkanlar olsa göndermezler mi diye düşündü. Hanımına, sen el işi bir şeyler yap satalım, ben de taksi şoförlüğü yapayım demiş, aylarca geçimini öyle sağlamıştı.
Bir başka zaman büyük bir sıkıntıyı sessizce halletmişti. Kimse akıl sır erdirememişti. Sonradan anlaşıldı ki memleketindeki evini satmıştı. Kaç defa koyunlarla ve keçilerle aynı uçaklarda yolculuk yaptı. Kaç defa Moğolistan'ın uçsuz bucaksız steplerinde uçarken üzerine devrilen eşyaların altında kaldı. Kaç defa binmeye yürek isteyen eski model uçaklarla toprak pistlere iniş yaptı ve kaç defa toprak pistten arkada toz duman bırakarak havalandı gökyüzüne. Türkiye'ye son gelişinde bütün akrabalarını dolaşmış ve helalleşmişti. Kardelen çiçekleri de yanındaydı. Türkçe olimpiyatlarına katılacaklardı. Yarışmalarda büyük başarı elde etmişler, finale kadar gelmişlerdi. Final gecesinde bir kardelen, Nurullah Genç'in Yağmur şiirini enfes yorumlayınca Moğolistan gecenin gündemine oturuverdi. Meclis Başkanımız Bülent Arınç, içlerinde Adem öğretmenin de bulunduğu beş bin kişilik salonda eğitim gönüllülerinin fedakarlıklarından söz etti. Bir büyükelçimiz tayin bekliyordu. Benden de iyi bir yer olması konusunda yardım istiyordu. Bir haber var mı kabilinden bana uğradı. Ben de şaka olsun diye bir Moğolistan lafı dolaşıyor seninle ilgili deyince elindeki çay bardağı düştü. Benzi sapsarı kesildi. Ben ne yaparım orada, nasıl yaşarım, orası büyük mahrumiyet yeri dedi. Oysa bu kardeşlerimiz hiç çekinmeden büyük bir şevkle oralara gittiler. Bu bir destandır, bu bir fedakarlıktır. Bu yiğitler sevdadan atlarına binip gittiler ve bir daha dönmediler. Şimdi Altay dağlarından kopan hoyrat rüzgarlar, Adem öğretmenin kabrinin başında hüzünlü türküler söylüyor. Sevgili Adem öğretmen, artık toprak pistten kalkan uçaklar, ördüğün tuğla duvarlar, badana yaptığın günler, ağladığın geceler hepsi geride kaldı. Aylarca yanmayan elektrikler, akmayan sular, steplerin soğuğunda, sınıflarda palto içinde titriye titriye ders verdiğin günler, koyunlar ve keçilerle aynı kabinde yaptığın yolculuklar ve bize yadigar bıraktığın gül yüzlü çocuklar, hepsi, hepsi geride kaldı. Bir de Moğolistan Cumhurbaşkanı'nın senin için hazırladığı şeref madalyası, o da oğluna teslim edildi.
Abideleri, yazıtları, dikili taşlarıyla bizlerden izler taşıyan o topraklarda görkemli bir izde sen bıraktın. Şimdi bir abide gibi duruyorsun asude bir tepenin yamacında. Tatlı tatlı esen meltemler okşuyor kabrinin üstündeki otları. Bir de boynu bükük kardelenlerin. Sen mavi gökler ülkesinin koyu lacivert gecelerinde bir çoban yıldızı gibi kutlu yolcuların umut fenerisin. Sen hayallerdesin, gönüllerdesin. Bilmiyorum sen nesin? Yoksa, yoksa sen mahcup ve mütebessim bir melek misin? Uçsuz bucaksız steplerde atlar hala dört nala koşuyor. Ama hiçbiri önden giden atlılara asla yetişemiyor. Önden giden atlılar hep önde koşuyor.